Arkadaşlar bakar mısınız? Fatih Selim'in eniştesi bize hediye çim makinesi almış. Yani Yusuf'un babası çim makinesi hediye almış bize.
Evet.
Kutusundan çıkarttık. Fatih Selim'le Yusuf'un daha haberi bile yok. Onları çağırdım, şimdi görecekler.
Bakalım.
Kim bilir nasıl mutlu olacaklar bunu görünce.
Bakalım içinde ne varmış.
Biraz da hava karanlık biliyor musunuz? Tam olarak göremiyoruz. Bakın yeni çim makinesi.
Hmm.
Ama bu daha iyi galiba bizim eski çim makinamıza göre. Artık iki tane çim makinamız var.
Eskimiş de o annesi.
Hemen şimdi çocukları çağırıyorum. Fatih Selim, Yusuf, hadi gelin.
Hadi gel çabuk çabuk.
Sürpriz var burada. Bakın ne almış baban Yusuf bize.
Aa!
Bakın sürpriz bir şey. İki tane çim makinamız oldu artık.
Güzel, beğendin mi Yusuf?
Evet.
Bundan sonra birini sen birini de Yusuf kullansın değil mi Fatih Selim?
Evet.
Bak bu da bu
Ay.
Tane mi?
da çöpleri toparlamak için sepeti olacak.
Harika bir çim makinesi. Sepeti mi varmış burada? Bakın.
Evet, bak sepetini kuruyorum şimdi.
Oo, çimenleri onun içine koyacağız değil mi?
Aa, ben bunu biliyorum. Dedemin de bir tane vardı.
Evet.
O şöyleydi.
Evet.
Bu şu sepet var ya, sepeti buraya koyacağız.
Evet.
Üstüne de bunu takacağız. Ondan sonra çim bitince çimler oraya gelecek.
Harika.
Evet.
Aynen aynen.
Ve çim makinesindeki yer dolunca çöpe doğru.
Yusuf bakar mısın? Keşke hava çok fazla karanlık olmasaydı da daha net gösterebilseydik. <laughs> Başladılar bile kullanmaya. <laughs> Fatih Selim'le Yusuf'a eğlence çıktı.
Ben
Bundan sonra ikisinin içinde birer tane makinamız olmuş oldu. Bir tarafa Yusuf biçer, bir tarafa Fatih Selim, değil mi? Ne kadar güzel olur. Az sonra çalıştıracağız arkadaşlar makinamızı. Kurulumunu yapıyor eniştesi. Ay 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 bayıldık. Çok güzelmiş.
Evet.
Hadi gelin bunu takalım Yusuf, getir. Makineyi getir. Nereye takacak acaba? Oyuncak gibi aynı ya. Ne kadar güzel.
Des. Bip bip.
Bip bip. <laughs> Fatih Selim sen de ne yapıyorsun ya? Şimdi çöp toparlama aparatının kapağının e, neyini takıyoruz?
Taşıma taşıma kulbunu takıyorum.
Taşıma çant, taşıma kolunu takıyormuşuz.
Hayır. Bir dakika. Ben yeni aldım ya.
Ne yapıyorsunuz siz?
Evet.
Kavga mı başladı?
Ne oluyor? Hayırdır?
Ne oldu? Çim makinesinin başında kavga var.
Evet.
<laughs> Paylaşamıyorlar.
Şimdi bakın ama siz bana yardım etmiyorsunuz. Bu parçaları getirsenize.
Çocuklar iki tane makinamız var. Hiç üzülmeyin. Kimse makinesiz kalmayacak. İkiniz birden kullanabileceksiniz. <laughs> Ay evet, onu da yapamadık ya.
Sallanan beşiği ne zaman yapacağız?
Keşke bugün yapsaydık Yusuf sen buradayken.
Evet.
Yusuf'u bekliyoruz biz onu kurmak için.
Anne.
Bebeğimizin beşiğini birlikte kuracağız. Geçen büyük beşiği beraber kurmuştuk değil mi?
Evet.
Çok fonksiyonlu bir beşiğimiz var.
Kademe kademe.
Onu da beraber kuracağız.
Kademe kademe olur.
Kademeli kademeli, evet.
Ya ne yapıyorsunuz? Gelin buraya. Bir poşetle oynuyorlar.
Hiç kimse bana yardım etmiyor.
Kedi gibi bunlar, kedi gibi.
Hiç kimse bana yardım etmiyor.
Yardım istiyor enişteniz. Gelin. Makineyi şöyle göstereyim mi size? Bakın şurada kablosu var. Yine buradan böyle bir tane çimleri biçerken şu düğmeye basıyorsun galiba.
Gel gel gel.
Çalışıyor.
Uçurtma, güzel uçurtma.
Şurada kablosu var. Harika bir makina. Tekerlekleri.
Uçurtma.
Ondan sonra minicikliği falan çok şirin.
Ben uçurtma yaptım.
Yusuf uçurtma yapmış. Çocuklar hadi gelin.
Babacığım bunu takmasını biliyorsunuz.
Kurulum gerçekleşti.
Siz takın bakalım.
Onu takacağız şimdi. Takabilecek misiniz siz? Hadi bakın bakalım. Fatih Selim bilebilecek mi?
E Fatih bitişini yapıyor.
Nasıl yapıyor? O zaman ilk denemeyi de Yusuf yapacak, tamam mı? Fatih Selim bunu takıyor.
Ya.
Yusuf
Takamadı ki. Sen tak bakalım.
E ama o tek,
o zaman gel gel.
Takamadı.
o tek denemelik ya.
Takamadı, sen tak.
Tamam gel gel, takamadı, sıra sende.
Sen tak. Sen becerirsin, gel.
Gel sen tak şimdi.
Sen tak oğlum gel.
<laughs> Sırayla zaten her şeyi yapacaksınız.
O yapamadı zaten. Sen kapağını aç babacığım. Yusuf abin taksın.
Ben aslında ilk denemeyi yapmayı tercih ederdim biliyor musunuz? Çünkü ilk deneme çok daha önemli.
Evet.
Bunu takmaktan daha önemli.
Bak şöyle yapıyoruz. Ben de yardımcı olayım size. Bak bunu böyle getiriyorsunuz. Böyle buraya getiriyorsunuz. Bırak şimdi. Bitti. Bu kadar.
Aa, bu kadar kolay mıymış?
Aa daha da büyüdü.
<laughs> Makinamız kocaman oldu. Şimdi çalıştırmalıyız. Hadi çalıştıralım bakalım.
Şimdi toparlayalım. Hadi naylonları toparlayın bakalım gençler. Çalıştıracağız.
Kablo lazım şimdi bize.
Ben kablo getirmeye gidiyorum.
Baba dur. Ezeceğim.
<laughs> Poşeti ezerek. <laughs>
Yusuf öyle dursun şimdi.
Yusuf kaçtı. Poşet içine kaçtı. Nerede acaba? Göster bakalım, orada mı?
Dede.
Ah, poşet çıktı.
Dur Fatih'im dur. Bak.
Aa, <laughs> depoyu şimdiden doldurdular bu çocuklar. Çıkarttın anneciğim. Kablomuz geldi. Bakın çok uzun bir kablomuz var. Bütün bahçemizi dolanabiliyoruz bu kabloyla.
İşte, işte bizim çimimiz.
Ya yaşasın.
İşte bizim çimimiz.
<laughs> Poşeti koymuşlar çimlerin gireceği depoya.
Ya bir dakika, bunu niye çıkardınız yine? Bunu takmamız lazım.
İçine çünkü poşet koydular eniştesi.
Al al.
İlk denemeyi ben yapacağım yoksa. Şimdi bence bir yazı tura atalım da arada kavga çıkmasın, olur mu?
Ya ben yapamadım.
Yap hadi.
E ben yapamadım.
Fatih Selim'le Yusuf arasında. Bak onu biraz önce yaptın teyzeciğim sen. Bak şimdi.
Hayır eniştem yaptı.
Yazı tura atıyoruz. İlk denemeyi kim yapacak?
Yapalım.
Yusuf. Başladı. Makinamız başladı. Hadi gel.
Poşeti al babacığım.
Tamam yine gel sen tak. Gel teyzeciğim bir kere daha sen tak.
Bıçak ayarı nasıl oluyor?
Yusuf ağladı. Eyvahlar olsun. Şimdi onu hemen sakinleştirip geleyim ben. Yusuf şimdi kendisi takacak ve bu iş çözülecek.
Gel ben aldım geldim. Bak şimdi nasıl çıkaracağımızı göster bana.
Yusuf biraz bu işe üzüldü.
Çıkarmayı göster.
O yüzden ona tekrar yaptıracağız.
Evet bu kadar. Şimdi takmasını yapalım.
Aa, takmasını da yapmalısın.
Gel.
<laughs> Çıkarmasını değil sadece.
Yukarıdan yapacaksın.
Öğrendim.
Tamam, biliyor Yusuf zaten.
Bak.
Fatih Selim sen hiç dokunma ona.
Bak nasıl takıyor. Teyzesi bak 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 bak.
Bakalım takabiliyor mu?
Bak şuralarını takacaksın. Şuralar buralar geçiyor.
Sen yapma eniştesi.
Evet. Bastır burasını. Olmadı. Oldu bak bitti.
Tamam.
Bu kadarcıktı.
Hadi şimdi kim deneyecek? Yazı turu atalım, ne olur kavga çıkmasın.
Hadi ben sayıyorum şimdi.
Şöyle biri kabloyu tutsun, biri bassın.
Ben sayıyorum şimdi. O piti piti karamela sepeti.
<laughs>
Terazi lastik jimnastik.
Ama herkes hakkına razı olacak, tamam mı? Biz size geldik.
Biz size geldik bitlendik.
Ben de hamama git
Dik dik dik.
Hamama gittik temizlendik.
gittik temizlendik. Anne çorabım.
Hayır, dik dik dik.
Ha, dik dik dik, evet.
Anne.
Anne çorabımı dik.
Çorabımı dik dik dik.
Dik dik.
Hayır, ondan sonra da son dersimiz matematik, dik dik dik.
Son dersimiz matematik.
Oh, Yusuf oldu çok şükür.
Yusuf
Hayır, ondan sonra dik dik dik.
<laughs>
Ondan sonra dik dik dik.
Tamam, bitti bitti. Onu söylediniz az önce. Yusuf çıktı, ben gördüm.
Az önce onu söyledik bu arada.
Evet şimdi Yusuf'ta.
Evet, Yusuf deniyor şimdi ilk önce.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım Yusuf, başla bakalım.
Yusuf ilk önce buna basıyorsun.
Kabloyu tutun. Evet, bakın. Şöyle aydınlık yerlere doğru gidin. Karanlıklarda yapmayın.
Bu tarafa doğru.
Göremiyorum yoksa. Oo, bakar mısınız? Makinamız çok güzelmiş. <laughs> Fatih Selim de seviniyor.
Wow.
Mutluluk. Fatih Selim, bunu çok fazla çalıştıramayız. Gece olduğu için rahatsız olur komşularımız. O yüzden sen de denemeyi yap, kapatalım hemen.
Hadi Fatih sen de dene.
Fatih Selim'de sıra şimdi. Yusuf, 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 Fatih Selim'de sıra, kapatacağız makineyi. Hadi. Çünkü ses yapamayız fazla.
Hadi Fatih Selim de yapsın.
Ve sıra Fatih Selim'de. Bakın. Bu tarafa doğru gel Fatih Selim. Gel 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 gel. Evet.
Olur olur.
Sırayla çimleri biçmeye başladılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi makinamız çok güzelmiş. Çok beğendik. Harika. Evet, bitiriyoruz. Hadi kapat artık anneciğim. Komşularımız gece gece rahatsız olmasınlar.
Aynı aynı sırayla.
Kapatalım, tamam mı?
Aynı.
Herkese sevgiler gönderiyoruz arkadaşlar.
Neler kesmişiz ona bakalım.
Aa, kesmiş, onlara bakacağız. Tamam. Bakalım ne kesmiş.
Bizim rot <laughs> hızlı şöyle bak.
Şu an hiçbir şey görünmüyor. <laughs> Çok karanlık.
Bu kadarcık ot kesmişler.
Tamam. Bay bay yapalım mı?
Hadi bay bay yapın bakalım.
Herkese sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.